Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir tekstür pack tanıtacağım. A P K'sını aşağıdaki linkten bulabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, e, canlılara baktığımızda değişiklikler var. Ayarlarda da değişiklikler yapmışlar. Arkadaşlar mesela ben şu an üstüme altın kıyafetler giymişim ama böyle gösteriyor beni. Ee, güzel mi olmuş? Tabii ki de güzel olmuş. Ee, neyse arkadaşlar, işte bakayım. Kılıçlarda değişiklikler falan olmuş. İşte bakayım şunu, şunda ne var? Değişiklikler. Tavuklarda da değişiklikler olmuş. Bu ateş şeyinde de değişiklikler olmuş ve dumanları çıkmaya başlamış. Pis hayvanlarda da değişiklikler olmuş. Şöyle pis hayvan izliyoruz da. Ee, arkadaşlar ama şu koyunda değişiklikler olmuş. Ee, bakalım. Böyle değişiklikler olmuş. Golden Apple'larda falan değişiklik olmuş. Bir de bu, bu neymiş ki? Ne ki bu? Ha, bunda bir de böyle bir şey var. Ee, başka işte ma kutuları bakın. Bir dakika. Heh, şunlarda değişiklikler olmuş arkadaşlar. Şu aa, neydi ya? Sandıklarda değişiklik olmuş. Neyse arkadaşlar, e, aşağıdaki linkten e, be- alabilirsiniz. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.